Veranda Öyküleri. Yazan Herman Melville. Seslendiren Barış Özgenç. Veranda. Yaz boyunca çiçeklerin en hoşuyla yaşadım bu yerde, Fidele. Köye taşındığımda verandası olmayan eski bir çiftlik evine yerleştim. Bu üzüntü veren bir eksiklikti. Sadece iç mekanın sıcaklığını dış mekanın özgürlüğüyle birleştiren verandaları sevdiğim için değil, köyü çerçeveleyen muhteşem görüntü ve oradaki keyifli serinlik yüzündendi. Görüntü o kadar güzeldi ki dut zamanı çocuklar her köşede bir şövalye ve güneşten bronzlaşmış bir ressamla karşılaşmadan ne tepeye çıkabilir ne de vadiyi geçebilirdi. Tam bir ressam cenneti. Dağ kümeleriyle kucaklaşan yıldızlar. En azından evden öyle görünüyordu. Çünkü dağların tepesine çıktığında bu görüntüden eser yoktu. Ev biraz daha geriye yapılsaydı bu çarpıcı çember olmazdı. Ev çok eskiydi. yetmiş yıl önce Kabe'nin ya da Kutsal Kaya'nın taşlarının çıkarıldığı söylenen ve bir zamanlar her şükran gününde grupların akınına uğrayan Hearthstone Hills'te yapılmıştı. İşçiler temeli kazarken yer altındaki mağara adamlarıyla, yani gelincik tarlamdan aşağıya doğru uzanan sakin çayırlığa yıllar önce yerleşmiş sağlam ağaçların sağlam kökleriyle kazma ve kürekle mücadele ederek uzun süre harcamak zorunda kalmışlardı. O birbirine geçmiş ağaçlardan bir tanesi azimle hala hayattaydı. Bir kara ağaç. Evi her kim yaptıysa bildiğinden iyisini yapmıştı. Ya da zirvedeki Orion, Demokles'in kılıcıyla aydınlatarak buraya inşa et demişti. Başka türlü ağaçlar kesildikten sonra böyle muhteşem bir manzaranın ortaya çıkacağı nasıl aklına gelirdi? Asilzadeleri arasındaki Charlemagne gibiydi. Tepelerle çevrili Greylock'tan farklı değildi. Böylesi yeşil bir alandaki bir evin manzaranın tadını çıkartmak ve mola verip huzur bulmak isteyenlerin rahatlığı için bir verandasının olmaması, resim galerisinde olması gereken bankların yokluğu türünden bir eksiklikten farklı değildi. Resim galerileri de kireç taşı tepelere benzer mermer koridorlar değil miydi sonuçta? Her ay giderek solan resimlerin yerini yeniden canlı resimlerin aldığı galeriler. Güzellik tanrı inancı gibidir. Ondan ne kaçabilirsin ne de onu anlayabilirsin.
Bugünlerde rahat bir koltuk kadar ihtiyaç duyulan türden huzurlu ve sebatkar. Hürmetin revaçta olduğu, miskinliğin kabul görmediği, kendine adamışların aynı sonraki çağlarda katedrallerde daha ulu bir güce taptıkları gibi, koşulsuz şartsız doğaya taptıkları eski zamanlarda da inancın zayıf, dizlerin güçsüz olduğu günümüzde de verandalar ve kilise sıraları vardır. Oradaki yaşamımın ilk yılında arkası geniş bir bataklıkla takviye edilmiş, önündeki yabani çilek tarlasında oldukça garip bir biçimde, bence bir nişan işareti olarak, üç küme mavi menekşenin büyüdüğü tepeye bakan sette gölge yapması için dikilmiş hanımeli kaplı çardağın altında kendime Şarlman'ın taç giyme törenini sakin sakin seyredebileceğim, hava izin verdiği sürece her gün doğumu ve gün batımında ona taç giydiriliyordu. Şahane bir çim taht seçtim. Gerçekten krallara layık bir tahttı. Öyle ki Danimarka kralının bahçesinde uzandığında yaşadığı sinsi bir kulak ağrısı beni ele geçirmişti. Eğer Westminster Abbey'de sırf eski olduğu için nem zaman zaman artıyorsa, daha eski olan bu dağlar manastırında niye artmasın? Bir veranda şart. Ev genişti ama benim param kısıtlıydı. Bu yüzden evi çevreleyen manzaralı bir veranda yapmak mümkün değildi. Marangozlar, çizimler ve ölçümleri de göz önüne alarak tüm isteklerimi yerine getirmek konusundaki endişelerini çok kibar bir biçimde dile getirdiler. Evin bir tarafının benim isteğimi karşılayacağı konusunda anlaştık. Ama hangi taraf? Doğu yönünde uzaklarda Quito'ya doğru gözden kaybolan Hardstone Hills uzanıyor ve her sonbahar aniden ortaya çıkan serin bir sabahın küçük beyaz taneleri, mevsimin yeni büyümüş kuzusunun erkenden kırkılması gibi en tepedeki kayalıklardan düşüyordu. Sonra karanlık dağları kırmızı çizgili tartan kumaşla kaplayarak Noel şafağı söküyordu. Bu, veranda için hoş bir görüntü. Hoş bir görüntü ama Şarlman kuzeyde, Hardstone ve Şarlman bir arada olamıyor. Güney yönü ise orada elma ağaçları vardı. Mayıs ayında güzel yumuşak bir sabah vakti oturup gelin gibi bembeyaz tomurcuklarla kaplı o bahçeyi ve Ekim'de kırmızı top mermileriyle dolu yemyeşil bir cephaneliği seyretmek. Çok hoş olduğunu kabul ediyorum. Ama Şarlman kuzeyde. Batıdaki görüntü ise zirvedeki akçaağaç ormanına uzanan yemyeşil bir yayla. Yamacı seyretmek ilkbahar başında çok güzel. Onun dışında gri ve çıplak, yer yer erken yeşeren eski bir patikaya bakıyor. Gerçekten hoş, bunu inkar edemem. Ama Şarlman kuzeyde.
Ve Şarlman, kazanan oydu. bin sekiz yüz kırk sekiz biteli çok olmamıştı ve her nasılsa o sıralarda dünyadaki tüm krallar karar verici oya sahipti ve kendileri için oy verdiler. Zemin kırılır kırılmaz tüm mahalle, özellikle komşum Dives gülmekten kırıldı. Kuzeye bakan bir veranda. Kış verandası. Sanırım kış gece yarılarının tek arzusu kutup ışıklarını seyretmek. Umarım bol bol kulak koruyucu ve eldiven bulundurur. Bu Mart ayındaydı. Kuzeye bakan yegane verandayı yapacak marangozların morarmış burunları ve ev sahibinin acemiliğini nasıl keşfettikleri unutulmaz. Ama Mart sonsuza dek sürmez. Sabır ve Ağustos gelir. Ve sonra Kuzey Çardağı'nın serin cennetinde ben, İbrahim'in kucağındaki Lazarus, güneye bakan verandasında Araf azabı çeken zavallı yaşlı Dives'a acıyan bir bakış fırlatırım. Fakat Aralık'ta bile kuzeydeki bu veranda itici gelmiyor. Gerçi insanın yüzünü ısıran bir soğuk ve fırtına var. Kuzey rüzgarı da. Yine de sakalım donmuş, soğuk hava yüzünden burnum akarak döşemede dolanıyorum. Yazınsa burada oturmak genellikle denizi hatırlatıyor. Tıpkı Kanute gibi. Bunun nedeni sadece arduvaz damarlı döşemedeki dalgalanmalar ve sanki kumsallarıymış gibi alçak verandaya vuran çim dalgacıkları, dalgaların köpüklerini andıran hindibalar, koca karanlık dalgalar gibi koyu mor rengine bürünmüş dağlar, ufuktaki dinginlik gibi yemyeşil çimlere yayılmış sakin Ağustos öğleni değil, aynı zamanda okyanus duygusu yaratan enginlik ve yalnızlıkla sanki tüm dünyayı gözetlercesine Barbary sahilindeki meçhul bir yelkenli gibi ağaçların arkasında yükselen garip evin sessizliği ve tek düzeliğiydi de. Ve bu bana periler ülkesine yaptığım yolculuğu çağrıştırıyor. Gerçek bir yolculuk ama kabul etmek gerekir ki uydurulmuş kadar ilginç. Verandada oturmuş dağlara bakarken belli belirsiz bir şeyler gördüm. Kuzeybatı yönündeki dağlarda esrarengiz bir şekilde kuytuda kalmış, gözlerden uzak, sanki mor bir cebin içindeymiş gibi yukarılarda bir yerde, dağın tepesinde mi yoksa yamacında mı olduğu anlaşılmayan dairesel bir çukur ya da çökük. Hayal meyal de olsa belirli noktalardan bakıldığında mavi zirvenin her şeyin arkasından yükseldiği görülüyordu. O zirve ki dün başkalarına nasıl anlattıysa aynı açıklıkla sana da ötekilerden biri gibi gözükse de, Tanrı korusun, aslında farklı olduğunu söyleyecekti. Doğruyu söylemek gerekirse hakkı da vardı ve bunu sana gösteriyordu. O bir müfreze gibi hiza almış, yan yana, bazı yerlerde çift sıra şeklinde dizilmiş olan diğerlerinden daha yüksekti. Birbirinden farklı biçimde ve yükseklikte olan diğerlerine verandadan bakınca alçak ve yakın olanların neredeyse tamamı yüksek ve daha uzakta olanların gölgesine gizlenmiş görünüyorlar.
Öndekinin zirvesindeki çıplaklık, arkadakinin yamacındaki gölgeye karışıyordu. Hani neredeyse bu dağlar gözümün önünde saklambaç oynuyordu. Her ne olursa olsun söz konusu nokta her durumda görünmek üzere konumlanmış ama sonra ışığın ve gölgenin büyülü şartları altında belirsizleşmişti. Aslında bir yıldır, belki de biraz daha fazla süredir öyle bir nokta olduğunu biliyordum ve belki de sonbahardaki, sonbahar sonlarındaki o büyülü öğleden sonra aşağıdaki geniş havzada kıpkırmızı ilk yapraklarını dökmüş, artık sönmüş alevlere yenik düşmüş, için için yanan kasabalar gibi renkleri solmuş akça ağaçların salındığı o divane şair öğleden sonrası olmasaydı hiç öğrenemeyebilirdim. Hava pusluydu ama hasta edecek kadar soğuk değildi. Sıcaklığın ılıman pastırma yazından kaynaklanmadığı, Vermont'ta haftalarca süren yangın sonucu çok uzaktaki ormanlardan esintiyle geldiği söyleniyordu. Bu yüzden gökyüzünün Hekate'nin kazanı gibi karanlık olmasına şaşmamalıydı. Biçilerek çırılçıplak bırakılmış buğday tarlasını geçen iki sporcu, suçlu Macbeth ve çatık kaşlı Banquo gibi görünmekteydi ve Adullum mağarasında inzivaya çekilmiş güneş, mevsime uygun olarak güneye doğru ilerliyor ve bulutların arasındaki bir Simplon geçidine acemice fırlattığı zayıf ışıkları, kuzeybatıdaki tepelerin solgun yanaklarına küçük yuvarlak bir çilek lekesi çizmek dışında bir işe yaramıyordu. Mum ışığı gibi bir görüntüydü bu. Başka her yer karanlıkken aydınlık bir nokta. Orada periler var diye düşündüm. Perilerin dans ettiği bir halka. Zaman geçti ve bir sonraki Mayıs güneş ışınlarının puslu denizlerinde adacıklar oluşturan belli belirsiz yağmurlar yağmaya başladı. Bazen iki, üç, hatta dört farklı yerde aynı anda yağıyordu. Verandamdan bunu seyretmeyi çok seviyordum. Alışkın olduğum türden Greylock'ı sarsan, insana Musa'nın Sina'da kavrulmuş katran ağaçları arasında tırmandığını düşündüren gök gürültülü yağışlardan değildi bunlar. Dağa yağan hafif bir sağanaktan sonra gökkuşağı gördüm. En uzak noktası sonbaharda çileğe benzer lekeyi gördüğüm yerdeydi. Gökkuşağının çiçekleri büyüttüğünü, eğer biri gökkuşağının öbür ucuna varabilirse servetine servet katacağını hatırlayarak, orada periler var dedim kendi kendime. Şuradaki gökkuşağının sonuna gidebilir miyim diye düşündüm. Ve gökkuşağının ortasından bakınca dağın yamacında görünen ve bir çeşit vadi ya da mağaraya benzeyen o şeyi ilk kez o an fark edince bunu yapmayı çok istedim. Potosi hazinesi gibi parlıyordu. Potosi hazinesi, insanlığın kırk görkemli hazinesinden biri. Bir komşum onun kesinlikle eski ve terk edilmiş bir ahır olduğunu söyledi. Yanları çökmüş, arkası bayırdı. Ama ben hiç oraya gitmemiş olmama rağmen daha iyi biliyordum.
Birkaç gün sonra doğmakta olan neşeli güneş aynı noktada altın rengi bir kıvılcım oluşturdu. Kıvılcım öylesine canlıydı ki sadece camda yansıyabilirmiş gibi duruyordu. O zaman o bina, eğer gerçekten binaysa, en azından bir ahır olamazdı. Hele ki eski, samanla dolu terk edilmiş bir ahır. Aksi mümkün değildi. Geçici süreliğine bile olsa bir kulübe olmalıydı. Belki de uzun süredir boştu ve harap olmuştu ama sihirli bir biçimde ilk haline dönmüş ve parlamaya başlamıştı. Bir öğle vakti yine aynı tarafta kat kat yeşilliklerin en karanlık tepesinde daha geniş bir parıltı gördüm. Siperdeki bir askerin başının üzerinde güneşe doğru tuttuğu gümüş bir kalkan gibiydi. Yaşanan deneyimlerden öğrenildiği gibi yeni saç kaplanmış bir çatıdan geliyor olmalıydı. Bence bu, Periler Diyarındaki kulübenin yeni sahipleri olduğunu kesinleştiriyordu. Günler geçtikçe yeni keşfime olan ilgim artıyordu. Bir yaz gecesi rüyasını ve Titania'nın başına gelenleri okumaktan zaman bulabildiğim her an özlemle tepelere bakıyordum. Ama ne yazık ki ne sarp kayaların kutsallığını yavaş yavaş ve vakur bir biçimde kirleterek Lucifer ve Michael'ın eski savaşları gibi doğudan batıya doğru yayılıp gözden kaybolan ışığı takip ederek dolaşan gölgeler topluluğu, ne de gökyüzündeki bu yansımanın savaş oyunlarından sıkılmayan dağlar bu perili manzaraya uygun bir atmosfere sahipti. Bir süre bu tepeleri görmeyen yatak odamda zaman geçirmek zorunda kaldığım için üzgündüm. Nihayet tekrar oldukça iyi hissettiğim bir Eylül sabahı dışarıda, verandada oturmuş kendi kendime düşünürken, küçük bir koyun sürüsünün hemen arkasından bir şarkı tutturmuş gelen çiftçinin çocukları ne güzel bir gün değil mi diyerek geçtiler. Oysa babaları fırtına öncesi sessizliği diyordu. Hastalığım sırasında öyle hassaslaşmıştım ki, çocuğum gibi sevdiğim, parlak çiçekleriyle verandanın direğine tırmanmış o Çin sarmaşığına bakmaya bile dayanamıyordum. Ama şimdi yaprakları azıcık kaldırınca bu çiçeklerden beslenen ve sanki kutsallığını ebediyen yok etmek istercesine çiçeklerin o kutsanmış renklerine ortak olan milyonlarca tuhaf solucan görünüyordu. Yumurtalarını büyük umutlarla diktiğim çiçek soğanına gizlediklerinden hiç kuşkum yoktu. Bu sıkıcı nekahat dönemi yüzünden tüm aksiliğim üstümdeyken, birden uzaklarda bir yerde derin sulardaki bir yunus misali göz kamaştıran dağdaki o altın pencere ilişti gözüme. Bir kez daha orada periler var diye düşündüm. Her daim mutlu bir dağ kızı olan perilerin kraliçesi peri evinin penceresindeydi. Onu izlemek bana iyi gelecek, bu halsizliğimi iyileştirecekti. Artık filikamı suya indirecektim. Heyam ola! Ve periler diyarına, periler diyarındaki gökkuşağının sonuna yelken açacaktım.
Periler diyarına nasıl gidileceğini, hangi yolun takip edileceğini bilmiyordum. Bana tarif edecek biri de yoktu. Bir zamanlar oraya gitmiş olan Edmund Spenser bile. Tek söylediği, Periler diyarına varmak için inançla yolculuk edilmesi gerektiğiydi. Kerteriz olarak Perili Dağı aldım ve kendimi iyi hissettiğim ilk gün, gücüm el verdiğinde deri eğerli filikamı atladım, halatı fora ettim ve yelken açtım. Bir sonbahar yaprağı gibi özgür bir yolcuydum. Şafak vakti batıya doğru yol alırken güneş ışıklarını saçmaya başlıyordu. Birkaç kilometre sonra tepelere yaklaştım. Artık onları dışarıdan görmüyordum, içlerindeydim. Kaybolmamıştım çünkü yolun kenarındaki altın rengi çubukların, yol işaretlerinin altın pencerenin yolunu gösterdiğinden şüphem yoktu. Onları takip ederek ıssız ve cansız bir alana geldim. Çimlerin büyüme şekli, oradan güne başlayamamış, uykuda yürüyen uyuşuk sığırların geçtiğini gösteriyordu. Otlamamışlardı. Zaten büyülenmiş olanlar yemekten içmekten kesilirmiş. En azından bilgelerin bilgesi Don Kişot böyle demiş. Yola devam ettim ve Perili Dağ'ın eteğine geldim. Henüz hiç peri görmemiştim. Karşıma bir otlak çıktı. Uzun yüzlü, kıvrık boynuzlu, yaşlı Aries, sanki bir batıktan çıkarılmış gibi nemden yeşermiş görünen, çürümüş beş çiti geride bırakıp etrafı koklaya koklaya geldi ve sonra geri çekilerek beyaz otlardan oluşan saman yolu boyunca bana rehberlik etti. Pleiades ve Hyades'in beni unutma diyen belli belirsiz küçük yıldız kümelerini geçerek kendi yıldız patikasında bana yol göstermek üzereydi ki, kılavuz sakalar gün batımında önümden yan tarafa, tabii ki altın pencereye doğru, çalıdan çalıya uçup ağaçların cazibesine kapılmış halde ormanın derinliklerindeki karanlık yola doğru ilerlediler. Yol karanlık ama açıktı ve Aries başka bir kayıp ruh için beni terk edip daha iyi bildiği kendi yoluna gittiğinde ben o yoldan devam ettim. Onun için ürkütücü ve yasak alandı bu. Bu kış günü orman yolu yeşile boyanmış.